Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başlıklarda dikkati çekiyor. Hürriyet Spor sayfası şimdi ekranlarınıza gelecek. Hürriyet Spor sayfasında düne ilişkin, kongreye ilişkin atılan başlıkta şu var: lige devam, kupa askıda ifadesini kullanmış gazete. Koç yönetimi dört seçenekli eylem planı için kongreden yetki aldı. Ertelen, ertelenmezse Süper Kupa'ya çıkmamak ya da U on dokuz takımıyla maça çıkmak. İki sezon Türkiye Kupası'na katılmamak ya da yine U on dokuz takımıyla katılmak, Türkiye'den bağımsız olarak yurt dışı futbol yapılanmasına başlamak, yaşanan olaylarla ilgili UEFA ve FIFA'ya başvuru yapmak şeklinde e, dün alınan kararlar madde madde sayfada e, paylaşılmış. Bugün içinde özellikle gündem tabii ki Fenerbahçe'nin Adana Demirspor karşısında evinde oynayacağı karşılaşma. Fenerbahçe altıda altı için Adana Demirspor'un önünde Ülker Stadı'ndaki karşılaşma saat yirmi otuzda başlayacak. beş maçtır kazanan Sarı Lacivertlerde cezalı Osayi Samuel ve sakatlığı süren King kesin yok. Cengiz ve Fred'in durumları maç saatinde belli olacak. Maçın hakemi Arda Kardeşler ifadesi kullanılmış. E, sayfada devam edelim. Yine iç sayfalardan Fenerbahçe başlıklarına e, devam etmeye, e, okumaya, özellikle fotomaç e, yine e, tarihi kongreye ilişkin bir sayfa hazırlamış. E, o e, sayfada da e, sözünüzü tutun, şampiyon olun başlığı, özellikle Başkan Ali Koç'un açıklamaları alıntılanmış. Ligden çekilme op- e, opsiyonunu üç ay sonraki genel kurula kadar masadan kaldırıyoruz. Dzeko'ya, Tadic'e, Mert Hakan'a buradan sesleniyorum. Sizin istediğinizi genel kurulda istiyor, çıkın. Ne yapacaksanız yapın ve o şampiyonluğu bize getirin şeklinde oyunculara yönelik olarak yönelik ifadesi de yine sayfada paylaşılmış ve biraz önce saydığım dört yetki burada da paylaşılmış. Genel kuruldan yönetime dört yetki başlığı altında verilmiş bilgiler. Gerçekleştirilen olağanüstü genel kurulda yönetimin sunduğu dört maddelik önerge üyeler tarafından oy birliğiyle kabul edildi. O dört e, madde arka arkaya dediğim gibi e, sıralanmış sayfada.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Başkan Ali Koç'u ikna eden kişi belli oldu. Fenerbahçe'nin uzun süredir beklenen kongresi iki Nisan'da gerçekleşti. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un hakem hataları arkamızdan dönen oyunlara tepki olarak oluşturduğu bu kongrede birçok karar alınması bekleniyordu.
Aslında açıkçası Fenerbahçe yönetiminin radikal birçok karar aldığı söyleniyor. Bu kararlar içerisinde ligden çekilme, Süper Kupa finaline çıkmama da vardı. Fakat Fotomaç'ın bugünkü haberine göre bu kararların alındığı bilgisine ulaşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başkan Ali Koç'u arayarak bu kararından dönmesini istedi. İyi bir Fenerbahçeli olarak bilinen Recep Tayyip Erdoğan, "Beni ve milyonlarca kişiyi üzersiniz, size bu ligde ihtiyacımız var, ülke futbolu adına bu karardan vazgeçmeni istiyorum," diyerek Ali Koç'u ikna ettiği söyleniyor. Şu an ligden çekilmeyeceğimiz rafa kalksa da bu kirli oyunlar devam ettiği takdirde tekrardan Ali Koç'un gündemine gelecektir. İsmail Kartal açıkladı. Fenerbahçe'nin kim olduğunu gösterelim. Milli araya Trabzonspor galibiyetiyle giren Fenerbahçe, ara sonrasında bugün Adana Demirspor'u konuk ediyor. Olağanüstü genel kurul gölgesinde bu maça hazırlanan Sarı Lacivertlilerde zorlu mücadelede tek hedef üç puan. Teknik direktör İsmail Kartal da parolayı zafer olarak belirledi. Oyuncular da kenetlendi ve Ülker Stadını hınca hınç dolduran taraftarı önünde tüm spor kamuoyuna resital sunmak istiyorlar. Teknik direktör İsmail Kartal, dünkü idmanda öğrencilerine şu cümlelerle seslendi. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Son yaşadıklarımız ortada. Bütün herkes bize karşı cephe almış durumda. Bizi aşağıya çekmek isteyenlere cevabımızı en iyi sahada vereceğiz. Bu yaşadıklarımızı unutmayın ama düdük çaldığında sadece sahaya odaklanın. Taraftarımıza, camiamıza güzel bir galibiyet hediye edelim. Fenerbahçe'nin kim olduğunu herkese gösterelim. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal ile Adana Demirspor Teknik Direktörü Hikmet Karaman bugüne kadar altı kez rakip oldu. Bu süreçte Kartal'ın ekipleri dört galibiyet elde ederken Karaman'ın takımları da iki galibiyet aldı. Unai Emery'nin son gözdesi Ferdi Kadıoğlu. Fenerbahçe'nin yıldız ismi Ferdi Kadıoğlu dev kulüpleri peşinden koşturmaya devam ediyor. iki bin on sekiz yılında Kanarya'ya imza atan yirmi dört yaşındaki milli yıldız performansıyla dikkatleri çeken isimlerin başında geliyor. Arsenal'den sonra Aston Villa'da Ferdi Kadıoğlu'nu renklerine katmak için harekete geçti. Aston Villa Teknik Direktörü Unai Emery'nin transfer listesinin başına milli oyuncuyu yazdığı öğrenildi. Fenerbahçe milli futbolcu için otuz milyon euro bonservis bekliyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçtiğimiz ay yaptığı açıklamada, Ferdi Fenerbahçe'de mutlu ama artık yeni bir hikaye yazma zamanı geldi. Ferdi yirmi dört yaşında. Her maç üstüne koyarak gidiyor. Benim tahminim ve düşüncem sezon sonunda yeni bir hikayeye yelken açacağı yönünde sözlerini sarf etmişti. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla toplamda kırk maçta süre alan Ferdi Kadıoğlu takımına üç gol dört asistlik bir katkıda bulundu.
Ali Koç'tan Erden Timur'a sert cevap. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Trabzonspor, Fenerbahçe maçındaki olaylar sonrası açıklamalarda bulunan Galatasaray'ın Başkan Vekili Erden Timur'a yanıt verdi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, tek önceliği futbolcularımıza ceza verdirmeye çalışan rakiplerimizi de not ettik. Ancak bir tanesi var. Lügattaki kelimelerin insan versiyonu olsa bu, yalanın insan versiyonu olurdu. Yanında bir de suç makinesi terbiyesiz, utanmadan bir de T V'ye çıkıyor. Trabzon'da yaşanan olaylar için sadece olmamalıydı deyip on beş dakika bizim futbolcularımıza nasıl ceza verilmesi gerektiğini, o yarım aklıyla satır arası mesajlar vermeye çalışıyor. Koskoca camiana yaptığın kontratlarla, verdiğin bilgilerle yalanı dibine kadar soktun ama bakalım nereye kadar. Fenerbahçe seni de not etti. Sen camianda popüler olabilirsin ama her gece yatarken bizi düşün. Özellikle de benim başkanlığım bitince cevabını verdi. Fenerbahçe'de dokuz isimde büyük tehlike. Fenerbahçe, Adana Demirspor müsabakasında iki oyuncusundan yararlanamayacak. Sarı lacivertlilerde sarı kart cezalısı Osayi ile tedavisi devam eden Joshua King zorlu müsabakada forma giyemeyecek. Bu isimlerin yanı sıra hafif ağrıları bulunan Cengiz Ünder ile Fred'in durumuna maç saatinde teknik heyet tarafından karar verilecek. Yeni iddia, Fenerbahçe Süper Kupa finaline çıkmazsa otuz beş milyon T L tazminat ödemek zorunda. Fenerbahçe yönetimi ligden çekilme konusunu rafa kaldırdı. Ancak Galatasaray'la oynanacak Süper Kupa final maçına çıkmama kararı çıkabilir. Hatta bu konuda Ali Koç'tan Fenerbahçeli taraftarlara Şanlıurfa'daki maçla ilgili organizasyon yapmayın çağrısı bile yapıldı. Eğer Sarı Lacivertliler Süper Kupa finaline çıkmazsa T F F'nin yirmi dördüncü maddesinde yer alan maddesi kapsamında Galatasaray'a tazminat ödemek zorunda kalacak.